Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nce hazırlanan Kocaeli Kültür ve Turizm Söyleşilerine hoş geldiniz. Kültür ve Turizm Bakanlığı Bez Bebek Sanatçısı Naz Cankıran'la bugün bir söyleşi yapacağız. Naz Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Naz Hanım, bir sanatçı olarak kısaca kendinizi nasıl tanıtırsınız?
Kısaca aslında şöyle söyleyeyim, eee, üniversite yıllarına kadar tamamen sanattan uzaktım ama üniversitede on sekiz Mart El Sanatları bitirdikten sonra yaklaşık bir, eee, yirmi yirmi beş yıldır sanat iç içeyim ama on beş yıldır aktif olarak yapıyorum sanatı. Ve yedi sekiz yılda bez bebeklerle uğraşıyorum. İşte, eee, bez bebek, eee, sanatçılığı unvanını aldıktan sonra kültürel miras taşıyıcısı olarak göreve, eee, addedildikten sonra zaten daha da ehemmiyetli oldu ve önemini ve, eee, ehemmiyetini bilerek göreve devam ediyorum.
Evet. Ama benim bildiğim kadarıyla sizin Gölcük'le bir bağınız var.
Evet, Gölcük'le bir bağım var. Annem Gölcük'ün köylerinden, eee, Hasaniye köyünden, Gürcülerden. Batum'dan gelme yine onlar da.
Evet. Köyün bir eski adı var mı?
Koskaba, yani evet.
Koskaba. Ne anlama geliyor?
E, çok anlamını <laughs> bilmiyorum. Hasaniye, şu anda yeni adıyla Hasaniye diye geçiyor.
Hasaniye. Evet. Şimdi Naz Hanım, e, bu bebe, bez bebek üretimiyle ilgili, yani genel anlamda e, Gölcük'e has olanını söylemiyorum.
Hı hı.
Genel bir bez bebek üretimiyle ilgili neler söyleyebilirsiniz bize?
Aslında bez bebek üretiminde kesinlikle bir ölçü olduğuna, e, çok, e, inanmıyordum. Ta ki mahiyet işareti alınana kadar. Bir standartı, bir ölçüsü olmalı. Her şey birebir ölçülerine göre yapılmalı ve, e, etik, e, ayarlarda olabilmeli. Ve hani bunun bir de sınırı yok. Yani şey, daha da sınırı yok derken hani ucu yok. Çok çeşitliliği var bez bebekte. Ama şimdi günümüzde daha modernize edildi. Yüz boyamaları farklı yapılıyor. Ama ben genelde yüz boyamalarından çok kıyafetlerin hani önem taşıdığına inandığım için kıyafetlere daha çok ağırlık veriyorum.
Hı hı.
Ama günümüzde biraz daha böyle modernize edildi onlar.
Ya bu biraz da işte günümüzde Barbie bebek diye tanımlanan, kızların düşkün olduğu bebekten farklı bir olgu.
Evet. Evet.
Ama ister istemez onunla rekabet edebilmek, onun karşılığını oluşturabilmek için belli bir standarda taşınıyor. Ancak şu var, yani e, bizim bakanlığımızca da yürütülen bütün işlerde görüyoruz ki bez bebeklerin işte çok farklı boyutlarında yirmi, yirmi santimden başlayıp işte elli santime kadar ebatlarda olduğunu görüyoruz.
Tabii ki. Evet.
Hatta aynı köy içerisinde aynı bebeğin çok farklı türevlerini de görüyoruz.
Evet.
Biz şöyle düşünüyoruz, yani bakanlık olarak e, bir yörede birden fazla kıyafet var. Kıyafet tescilleri yapıldıkça bez bebeklerde kullanılan kıyafet çeşitliliği olabilir.
Evet.
Ama bunlarda da mutlaka bir standart olmalı. Ona biz de katılıyoruz.
Tabii. Tabii.
Şimdi bu bez bebek ilgili, ilgili bir şey yapacaktınız. Yani açılım yapacaktınız. Mesela siz burada bez bebeği nasıl üretiyorsunuz?
Hı hı.
Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Evet, şimdi biz burada bez bebeği üretirken, şimdi arkadaşlarımız tabii ki ilk önce kalıplarını bir çıkarıyorlar, sonra dikime alıyorlar. Onların bir standardı var ve, e, içlerini herkes bebeğin ölçüsüne göre dolduruyor. Her bebeğin bir gramajlı ölçüsü var, dolum ölçüsü var. Herkes o ölçüye göre doldurmak zorunda. Daha fazlası ya da daha azı olamaz. Çünkü standardı bu şekilde. Yüzleri boyanıyor ve ayaktan yukarıya doğru çıkıyoruz. Yani ilk önce çorap, etek giydiriliyor, sonra beden giydiriliyor, en son saç yapılıp başörtüsü takılıyor. Bu şekilde, yani rutin bu şekilde gidiyor, gidiliyor.
Evet. Peki Nüzhetiye bebeğin ne gibi bir özelliği var? Neden Nüzhetiye bebeği?
Evet, şimdi Nüzhetiye bebeğini ben de ilk araştırırken şöyle bir şeye rastladım. Çok da ilgimi çektiği için zaten bu işi yapmaya da karar vermiştim. doksan üç Harbi ile gelmiş ve yine Batum'dan gelmiş, Gürcüler getirmiş. Gürcü köyünde kadınların kullandığı, özellikle üzüm, e, bağ bozumunda kullandıkları bu etek ve başörtülerin anlamları çok güzeldi. Eteklerin o üzerindeki alt, e, eteklerdeki bu, e, şu üzüm desenleri tamamen bereketi anlatıyor. Bolluk bereket zamanı. Zaten o zaman boz bağımında yapılıyormuş.
Hı hı.
Başörtüler beyaz. E, yine, e, saflık bereketi anlatıyor. Tabii bunlar rengine göre değişiyor. İşte mavi olanı işte bekarlar, kırmızı olanı evliler gibi böyle renkli renkli de yapıldı. Biz de aynı şekilde yaptık. Mavi, kırmızı, beyaz şeklinde. Bunlar da tamamen işte genç kızlara, kadınlara, e, yeni evlenecek olanlara gibi ya da yeni evli olanların başına taktıkları başörtüler bu şekildeymiş. Bunlar da sanıyorum şu anda günümüzde de düğünlerde ve özel günlerde hala takılıyor. Yani kullanılıyor.
Hala devam ediyor.
Hala devam ediyor, evet.
Peki yöre bebeklerinin e, eskisinden farklı mutlaka bir sunum tarzı geliştirdiniz.
Evet.
Peki ne yaptınız bu konuda? Yani olduğu gibi bebeği aynı şekilde verme şansınız yok. Çünkü insanlar onu aldığında evinin bir köşesine koymak istiyor.
Tabii. Evet.
İşte bunu sergilemek istiyor.
Evet.
Sergilerken belirli pozisyonda durmasını istiyor. İşte belirli bir kalıba sokmak istiyor.
Evet. Evet. Şimdi bebekler tabii ki mutlaka bir kere bir platform üzerinde olmak zorunda. Çünkü bizim bebeklerimiz, e, folklorik bebek diye de geçtiği için, e, bir platformun üzerinde durmak zorunda. Ve, e, dediğiniz gibi vitrinsel bir bebek. Hani oyuncak olarak pek değil de vitrinsel bir bebek. Mesela biz şimdi bu bebeklere biraz pandemide sosyal bir mesaj olsun diye şöyle hafif bir, e, maske de taktık. Hem bir sosyal, e, sorumluluk adına bir, e, dikkat çekmek için. E, bu şekilde yani hazırladık ki hani bir, e, gerçekten folklorik bebek olabilme özelliğine sahip olsun, bir platformda olabilsin diye.
Hı hı. Daha da geliştirilmeye açık yani bebeklerimiz.
Tabii çok çok fazlasıyla açık, evet.
Yapılabilecek çok şey var.
Çok şey var.
Şimdi bu bebekleri anlattığımıza göre bu bebeklerin genel özelliklerini de biliyoruz. Peki gelecekte bu alana yönelik olarak, yani geleneksel el sanatları anlamında genel bir soru bu.
Hı hı.
Neler yapmayı planlıyorsunuz? Ne gibi bir çalışmalar yürütmeyi düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Ya da bulunduğunuz görev icabıyla nelerle uğraşıyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, hem ben evet bulunduğum konum itibariyle hem de, e, sanatçılık kimliğimle bir kere kesinlikle geleneksel el sanatlarının yaşamasını Gölcük'te E, çok çabalayan, uğraşanlardanız. Bu konuda gerçekten çok büyük destek de alıyoruz gerekli kurumlardan. Onların dahilinde şimdi e, mesela bir envanter çıkartmayı planlıyoruz. Ve geleneksel sanatçılarla alakalı olabilir. Böyle bir planımız vardı, projemiz vardı. Bu şu anda tabii ki pandemiden dolayı askıya alındı. Yine e, bizim kültürlerimize ait e, burada hani yapabileceğimiz geleneksel sanatları korumak adına, sanatçıları korumak adına işte mini sergiler düzenlemeyi planlıyoruz ama bunlar tabii hep böyle şu anda askıda bekleyen şeyler ama en yakın yapabildiğimiz e, şu anda çok e, sosyal sorumluluk adına çok farklı bir proje var. Özel e, çocuklarla yapacağız bunu. Daha doğrusu özel çocuklara biraz farkındalık yaratmak adına yapılacak bir sosyal proje var. Yine konumuz bebekler olacak.
Bebekler. Bebekler üzerinden devam ediyor.
Evet, bebekler olacak ama özel çocuklarla alakalı olacak. Bir, öyle bir proje şu an gündemde.
Peki Gölcük'te e, kadınların ilgisini diğer ilçelere göre, yani el sanatları açısından değerlendirdiğimizde bir fark var mı?
Bence var. Gölcük kesinlikle e, bir sanat şehri olarak bakıyorum ben. Yani Gölcük bence sanatın göbeği gibi geliyor bana. Çünkü tüm farkındalıkları biz e, Gölcük'te gördük zaten. İşte e, Kırkyama Festivali yapılıyor mesela. Bu sene e, on birincisi yapılacaktı ama nasip olmadı. İnşallah seneye e, olacak. Seramik var, ahşap var. Yani tamamen sanatın her alanında burada festivaller yapılıyor. Biz işte çocuklarla bir çalıştay yapmıştık Sanat Günleri adı altında. Yine büyüklere Sanat Günleri adı altında kültürel miras taşıyıcılarımızı buraya getirerek onlara bir E, seminer vermiştik. Bunu biz gelen misafirlerimizden de duyuyoruz. E, Gölcük bu konuda tek ve ilk, biz bu kadar sanatı iç içe yaşayan bir şehir daha görmedik diye diğer illerden çok fazlasıyla talep geliyor bize.
Hı hı. Patchwork dediğimiz, yani kısaca sanatsal sunumların yapıldığı etkinlikler Gölcük'te yoğun olarak var.
Evet. Evet, çok fazlasıyla.
Evet, bu güzel söyleşi için özellikle teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nce hazırlanan Kocaeli Kültür ve Turizm Söyleşilerinin birinin daha sonuna geldik. Bugünkü sanatçımız yine Kültür ve Turizm Bakanlığı Bez Bebek sanatçısı Naz Camkıran'dı. Ama bundan sonraki programlarımızda birçok daha farklı insanlar sizlerle buluşacağız. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.